Ben size çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Ee, ilk önce başlangıç noktası beraber arkadaşlarımızla iki bin dokuz yılında başladık. Bugünlere geldik. Ee, bugünlere gelmemizde tabii haldeki başkan arkadaşlar, Pazar Odası Başkanı, halde çalışan arkadaşların çok katkısı var. Esasında bir teşekkürü de Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tayyip Büyükakın'a yapmak istiyorum. Sağ olsun. Gebze Belediyesi ekipleri olsun, onların ekipleri olsun. Özellikle Daire Başkanı Kemal Bey bu konuda çok çalıştı. Bu bölgede biliyorsunuz günlük nüfusu bir buçuk milyon. Fakat yerleşik nüfusumuz sekiz yüz on altı bin civarında. Böyle bir yerde halin olmaması büyük bir eksiklikti. E, yasa gereği belli bir yerlerde nüfus kalabalığı olduğu zaman belediyeler kanunen hal yapmak zorundadırlar yasa. E, bugüne kadar beceremedik çünkü biz biliyorsunuz kaşıkla verip, kepçeyle verip kaşıkla alan bir bölgede yaşıyoruz. Daha önceki e, yöneticiler diyeyim, idareciler diyeyim pek bizim kulak vermediler, ses vermediler. Yani bu sesimize kulak vermediler. Fakat Tayyip'e geldikten sonra bu işleri arkadaşlarla birlikte hep çabuklaştırdık. Sağ olsun belediyedeki teknik ekipler destek oldu. Burada bugün yirmi üç bin metrekare üzerinde bölge hali konuşlanmış durumda. Aslında bizim istediğimiz yapıda değerli başkanlarım çok iyi biliyor. Yaş ve kuru gıda bir ara toparlayabilseydik çok iyi olacaktı.
İkisi beraber.
Bizim yaşadığımız kentte biliyorsunuz endüstri kenti, sanayi kenti. Yer bulmak problem. O büyüklükte bir yer bulamadığımız için bununla yetindik. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz de oda olarak burada yapılacak hale ileriki günlerde sosyal anlamda, yani onların yapacakları sosyal bir tesiste katkı sunacağız inşallah. Biliyorsunuz artık e, her şey bir dönüşümden geçiyor. Teknolojik dönüşüm yaşanıyor. Bugün barkod sistemi bizim sattığımız ürünlere de gelecek. Biz de burada onlara o konuda yardımcı olacağız. Ben e, bugün temelini birlikte atacağız. Hayırlı uğurlu olsun istiyorum. Sağlıklı, kazasız günlerde bitirmeyi nasip etsin. İnşallah kurdeleyi kesmek de bize nasip olur.